Go Buster!
Herkese merhaba, ne güzel bir gün batımı. Eminim Buster bu güneşli günde çok eğlenmiştir. Bu yeşil balçık da neyin nesi? Olamaz. Buster'ın üzerine damladı. Farkına vardığını sanmıyorum. Neler oluyor? Ters giden bir şeyler var. Ortaya çıkan mezar taşlarına ve bal kabaklarına baksanıza. Tüyler ürpertici. Peki Buster'a ne oldu? Sanırım o yeşil balçık Buster'ı bir zombiye dönüştürdü. Digger çok büyük bir bal kabağını oyuyor ve gerçekten harika görünüyor. O da kim? Olamaz. Bu zombi Buster. Digger çok korktu ama Buster'ın nasıl göründüğünden haberdar olduğunu sanmıyorum. Oh, bakın Scout geliyor. Buster onu gördüğüne çok sevindi. Oh hayır, anlaşılan Scout da çok korktu. Olamaz. Scout da Digger'ın yaptığı gibi Buster'dan saklanıyor. Zavallı Buster çok üzgün ve yalnız. Hadi ama Scout. Buster senin arkadaşın. Sanırım Scout'un bir fikri var. Buster'ın onu takip etmesini istiyor. Şimdi görüyor musun Buster? Zombiye benzemişsin. Herkes bu yüzden senden korkuyor. Endişelenme Buster. Balçık Scout'un tekerleğine bulaştı. Galiba Scout'un bir planı var. Oto yıkama mı? İyi fikir Scout. Buster yıkanmayı her zaman çok sevmiştir. Yaşasın! Yeşil balçık temizlendi. Buster artık bir zombi değil. Bu gerçekten tüyler ürperticiydi Buster. Vay canına Scout. Kurt gibi uluyorsun. Cadılar Bayramınız kutlu olsun.